Selam. Bugün arabada oturmuyorum, araba sürmüyorum. Yürüyorum. Buradan birilerine selam olsun. Son e, videoma bayağı hakaret dolusu e, bel altı yorumlarla bana saldırılar da düzenledi bir kısım insan. E, neyse çok fazla değinmeye gerek yok bu konuya. Bir insanın e, verdiği bilgiyi veyahut argümanlarını çürütemiyorsanız tabii ki böyle saldırırsınız. Yok Türkçe önce, önce Türkçe konuşmasını öğren. Yok ne bileyim ne saçma sapan böyle. Oğlum biz Türk oğlu Türk'üz, tamam mı? Bir. Ben Trabzon Akçaabatlıyım. Ve e, Oğuz'un Çepni boyuna mensup bir Türkmenim. Ve e, Oğuzlarda bu doğal olduğu gibi, hani doğal olduğu üzere ben de hep göç halindeyim. Ve biz ta oradan İstanbul'a, de Türkiye'nin değişik yerlerine ve de Avrupa'ya göç edenlerdeniz. Ve biz e, ta Almanya'ya göç etmişiz. Ben Almanya'da doğmuş büyümüşüm. Tamam. E, aynı zamanda da Almanya'nın içinde de tekrar göç etmiş biri olarak şu anda doğduğum büyüdüğüm yerden çok da uzak değil aslında ama altmış kilometre uzakta bir yerde yaşıyorum. Son on on bir senedir. üç tane çocuğum var. Bayağı uğraş içindeyim. Firmam var. Çalışıyorum. Başka bir firmada da çalışıyorum. Ee, isim vermek gerekirse Mercedes'te çalışıyorum. Bir de kendi firmam var yine ayrıyeten. Yani çok fazla çalışan, çabalayan bir insanım. Çok vakti olmayan bir insanım. Çocuklarla uğraşan bir insanım. Hatta o videoma e, o videoma e, yorum yapanlara cevap verirken ben iki üç saatte anca verebildim onları çocuklarla uğraşmaktan. Şimdi birileri de der ya yürürken mi konuşuyorsun, yürürken konuşma diyebilirler. Çocukları gezdiriyorum. Tamam. Bir gün bir arkadaşımızın yine bir videosunu izledim. Ona da bir cevap vereyim buradan o zaman. Ya şunu gördüm yine. Kaç dakika sürdü bilmiyorum ama bayağı çok uzun olmasa da bir beş on dakika sürdü herhalde video. İşin kısa, yani kısası özü şunu dedi aslında kardeşimiz. O diyor kardeş. Tanrı yoktur. Hep her biz mesela ben çok güzel bunu anlatıyordum. Neden her şeyin bir nedeni bir sebebi var diye. Her şey bir, bir, bir başka bir şey neden bir sebep oluyor. Nasıl ki yani bir büyük patlama oldu. Ardından her şey birbirine neden oldu, sebep oldu ve her şey teker teker oluşmaya başladı. Ve halen bir şey bir şeye sebep oluyor, neden oluyor ve hep yeni bir şey ortaya geliyor, yani yaratılıyor. Yüce Allah, Yüce Allah zaten böyle yaratıyor. Bir ol diyor ama her şeyde bilim ile açıklaya, açıklıyor. Nasıl açıklıyor? İşte böyle. Her şeye bir neden bir sebep verdiği için. Patlamadan sonra her şeye bir neden bir sebep verildiği için yavaş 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 derken, toz moz derken, e, gezegenler, yıldızlar derken, e, canlılar, hayvanlar, insanlar oluşmuş oldu. Ve Kısacası o videoda aslında şunu söylüyor arkadaş. Hep geri gidersiniz böyle sonsuz sonsuza doğru gidersiniz. Hep bir neden arayarak ve sonunda ne, ne yapıyormuşuz bizim gibileri? İşin kolayına kaçıyormuşuz. Ve sonunda diyormuş ki tamam artık bunların bir neden olması lazım, o da Tanrı'dır diyormuşuz. Aslında işin kolayına biz kaçmıyoruz. Çünkü bu doğal bir sonuçtur zaten. Sonsuza kadar gidemeyeceğine göre sonunda bir Tanrı'nın olması e, mecburi bir şeydir aslında. Ama bu arkadaş aslında bunlar aslında kolaya kaçıp ne diyorlar? E, bu böyle devam edecek. Bunun bir sonu yoktur. İster istemez aslında evren kendi kendine var etmiş diyorlar. Yani aslında bunlar Tanrı vardır demeden aslında Tanrı vardır diyorlar bir nevi. Nasıl yapıyorlar bunu? Aslında bunlara göre o bilinmeyen olan evren aslında Tanrı olmuş oluyor kısacası. Yani ne komikse Tanrı'nın varlığını reddetmek için Tanrı ismini kullanmadan evreni tanrılaştırıyorlar aslında. Bu kadar basit. İşte bunları anlatmak için de bir ton kitap okumaya da gerek yok. O kitaplardaki argümanları da sıralamaya gerek yok. Dediğim gibi yine çoğu anlattığı şeyleri kendi o müritleri, o okuyucu, dinleyicileri bile anlamıyordur, emin olabilirsiniz. Ha, arkadaşımız gerçekten çok güzel anlatıyor. Çok güzel okuduğu şeyleri mükemmel bir şekilde aktarıyor. Ama işte yanlış şeyler de aktarıyor dediğim gibi. Bu bir kere şunu da söyleyebiliriz. Bunlar hepsi insanların yazdığı şeyler değil mi? Bakın insanlıktan önce, hatta belki dünyamızda hiçbir canlı türü var olmadan önce. O zaman kim ne diyordu bu işe? O zaman Tanrı'yı red, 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 red edecek kimse olmadığı için o zaman, o zaman Tanrı var mıydı yani? Ha, insanlar bu daha bu argümanları ortaya çıkarttıktan, kitapları yazdıktan sonra Tanrı'yı red mi ediyoruz yani? Nasıl oluyor bu iş? Yani Tanrı'yı reddetmek insanların yazdığı şeylere şeylerle olmaz. Yani siz sınırsız, sonsuz geri gidiyorsanız ister istemez sonunda bir var ediciye ulaşmak mecburiyetindesiniz. Ki o kitaplarda ne yazarsa yazsın hiç fark etmez. Akıl, mantık bunu gerektirir değil mi? İster istemez ben burada bir yapılmış mesela bir piramit örneği verirsek, bir piramidi bulduğunuz zaman bir yerde bu piramit kendiliğinden tesadüfen oluştu demezsiniz değil mi? İlla bunu kim yaptı diye araştırırsınız. Bu kadar açık ve net. İstediğiniz argümanlarla gelin. Bir şey varsa ortada ki bizim gibi canlılar varsa, varlıklar varsa muhakkak ki tesadüfle alakası olamaz bunun. Bunun bir nedeni, bir sebebi olması lazım ve bir yaratıcıya mecbur olacaksın. Sen o yaratıcıya evrende, öbürü başka bir şeydesin. Hiç fark etmez. Yani ben de Allah diyorum. Yani demek ki neymiş? Bir yaratıcı varmış ama biz bunu ispatlayamayız. Siz de yokluğunu ispatlayamazsınız. Çünkü maddeden ve zamandan münezzeh olduğu için Tanrı, yani burada olmadığı için ister istemez burada olmayan bir şeyi kanıtlayamazsın. Ama sen ancak burada olmadığını kanıtlarsın ama onun var olmadığını kanıtlayamazsın. Yani ikimiz de işin, işin sonunda sadece tartışır tartışır dururuz. O yüzden de ben ne diyorum? Herkesin inancı kendine özgürdür. Bırakın herkes istediği gibi inansın. İnsanlara saldırmaya da bırakın.
Yani bu kadar şimdi keseyim burada, sonra yine bu konulara ben de değineceğim ekstradan. Şimdi yolda sadece kısa bir cevap vereyim dedim. Çünkü o videosunu izledim arkadaşım. Bana yapılan yorumları da sonuçta görmüştüm. Bu sadece kısa bir şeydi şimdi, tamam. Neyse hadi görüşmek üzere. Selam, bu bakın bu videoyu da az önceki çektiğim videonun üstüne ekleyeceğim. Çocukları eve bıraktım eşimle. Şimdi arabayı almaya gidiyorum. Arabayla gitmiştik bir yere. Oradan sonra geri yürüdük. Evet, şimdi arabayı almaya gideceğim. Oğlum da nenem nenesinde, annemde yani. Bir de onun yanına uğrayacağım, bakalım ne yapıyor. Bir gün daha kalsın orada belki. Şimdicik bakın şimdi birkaç şey daha değinmek istiyorum. Ben benim öbür videoma yapılan saldırılar için ben aslında bir video çektim. Yorumlara karşı cevap vermek için de sonra vazgeçtim paylaşmaya. Onun için burada tekrar kısa bir değineyim. Ee, ben bir şey görmüş oldum. Diamond son videosunda mı? Bir iki video öncesinde demişti ki ben bir şey yaptım mı o Sözler Köşkü'nden Möşkü'nden işte bir yerlerden dört beş bin kişi saldırıyor, hep böyle hakaretler makaretler, bel altı vurmalar, verdikleri cevaplar böyle seviyesiz, görgüsüz insanlar falan filan bayağı bir laf atmıştı. E bir şey görmüş olduk. Yani Diamond'ın takipçileri de kendi, kendi takipçilerini de övmüştü. Çok görgülü, çok bilgili, akıllı, çok seviyeli takipçisi olduğunu söylemişti. Yani ben bir kısmında doğrudur ama e, büyük kısmında o göremedim onu. Cevap vermeye geçtim. Küçümseme, küçük görme, dalga geçme, bel altı vurma, hakaret etme, maşallah hepsi var. Yok, Türkçe öğren önce. Yok sen Türk müsün, Arap mısın? Ee, konuya hemen bir şey cevap vereyim bilmiyorum. Daha önce buna cevap vermiş miydim son şeyde bilmiyorum. Yok verdim herhalde ya. Neyse yine ekleyeyim hemen. Türk oğlu Türk'üm. Trabzonluyum. Ama Akçaabatlıyım ben. Trabzonsporluyum aynı zamanda. Çepni Türkmeniyim. Yani kısacası Türk olduğumuz belli. Almanya'da yaşıyorum dediğim gibi tekrar bunu yeni, yineleyeyim. Almanya'da doğdum büyüdüm. Kimse benim ne Türkçeme ne Türklüğüme laf edemez, tamam mı? Ne aynı asıl ki dinime, imanıma, Kur'an'ıma, peygamberime laf edemeyeceğiniz gibi. Herkes haddini bilmesi lazım, saygısını, herkese karşı saygıyı, saygılı olması lazım, saygı göstermesi lazım. Ben nasıl ki size saygı gösteriyorsam beni hiç kimsenin ateistliği, agnostikliği ilgilendirmiyor. Benim umurumda bile değil. Hatta düne kadar hani öyle kimselerle uğraşmak aklım ucundan bile geçmezdi. Ama siz kalk, kalk, kalkıp da Kur'an-ı Kerim'le, İslam'la uğraşmaya başlarsanız e tabi o zaman cevabınızı da alırsınız. Yoksa benim için kimin ne olduğu hiç önemli değil ki. Benim umurumda bile değil yani, bana ne? Herkes kendi hayatını yaşar. Beni hiç ilgilendirmez.
O yüzden e, bunu bir demiş olayım önce. Ve şu anda tekrarlayayım o zaman. Demek ki Diamond'ın da e, takipçileri çok da öyle saygılı, bilgili değilmişler. Hemen de saldırıyorlar. Hemen de böyle bel altı mel altı saçma sapan şeylerle adamı küçümsemeye çalışıyorlar. Onlar bizde yemez. Yemez. Ben halkım. Ben Türk'üm. Tamam. Ben hatta ben bir Türk milliyetçisiyim. Onu da baştan bir söyleyeyim. Yani beni dincilerle karıştırmayın. Biz dinci değiliz. Biz hiçbir şekilde e, dincilerden hiçbir zaman olmadık. Biz Kur'an mümin olmaya çalışan, Hanif Müslüman olmaya çalışan, Hazreti İbrahim'in milletine uyan, Hazreti Muhammed'in yolunda yürümeye çalışan, Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği o yolda yürümeye çalışan, ta Oğuz'dan, Oğuz'dan başlayarak yani bu kutlu davaya, davanın mensupları olarak, yani nedir bu? Benim görüşüm. Türkler her zaman Müslümanlıktan önce de, yani İslam'dan önce de Müslümandılar. Çünkü Müslümanlık farklı bir şeydir. Nasıl ki Hazreti İbrahim de Hanifi Müslümandı. Çünkü aslında dinlerde de, onu başka bir videoda da belirtmiştim ben bunu. Hristiyanlık, Yahudilik falan falan öyle bir şey yok aslında. Aslında hepsi İslam'dır. Allah aslında hepsinde İslam'ı tebliğ ettirdi. Aslında bütün peygamberler İslam'ı tebliğ etti. Ee, ama tabii ki her çağda başka e, emirler de geldi. Bazı yasaklar da geldi. Çünkü her çağa uygun olması lazım her şey. Sonuçta bir de bunlar olgunlaşmak içindir. Bunlar hepsinin bir nedeni vardır. Yani kalkıp da Allah'ın neyi neden yaptığını, neden söylediğini insanlar tartışacak değiliz. Yani biz neyiz ki? Evrene baktığımız zaman biz neyiz? Ki evren yaratıcının yanında ne yani? Hiçbir şey. Hani o öyle bakmamız lazım biraz. Ha tamam, şimdi yaratıcıya inanmadığınız için tabii bu argümanlar size karşı size işlemez, doğrudur. Ama en azından ben e, demin yine asıl konuya geleyim. Bazı konuları dağıtıyorum. Bak şimdi ben profesyonel değilim bu anlamda. Ben normal sade bir vatandaşım. İki ayrı işe giden, çalışan, hayvan gibi çalışan dediğinde Almanya'da böyle birizle birilerinin düşündüğü gibi hayat böyle ağaçtan, ağaçtan para toplamaktan olmadığı için gerçekten de hayvan gibi çalışıyoruz. Üç çocuk var, onlarla uğraşıyorsun. Öyle kolay bir şey değil. Evlilik, evlilik zaten kolay bir şey değil. Ne oluyor? Bazı şeyler çok çok daha zor oluyor. Onun için e, benim Diamond gibi oturup profesyonel bir şekilde bunu yapmamı kimse beklemesin. Ya da o Sözler Köşkü, o öbür kanallar gibi. Benim öyle bir şeyim yok. Ben tek başımayım. Buradan para da kazanmıyorum zaten ben. Ya bu dinle alakalı hiçbir videoda zaten para şeyini de açmıyorum. Diğer başka şeyleri de açıyorum. Orada da bir şey toplandığı yok zaten. Kuruşlar toplanıyor. Benim sana öyle bir derdim yok. Bu paraya ihtiyacım da yok zaten. Benim öyle bir derdim yok.
Yani bu ateistlerin, e, agnostiklerin falandır filandır, teistlerin, meistlerin örnek aldıkları Avrupalılar var ya, Batılılar. Ben onların tam göbeğinde yaşayan bir insanım. Ben Avrupa'nın göbeğinde yaşıyorum. Benim burada Fransa sınır, Hollanda çok yakın. Almanya'nın, yani Avrupa'nın göbeği burası. Ama hiçbir zaman e, bunlara ayak uydurup da bakın ben bilime ters değilim, ben e, batılı gibiyim, yok ben Orta Doğu batı'daki insanlara benzemiyorum gibi yapıp da bunlarla yok ben de sizin gibiyim deyip de bunlara kendimi hiçbir zaman yamamaya çalışmadım. Kimse, hiç kimseye de kendimi poflatmadım. Çünkü ben aklımı çalıştırıyorum. Çok akıllı bir insan olmadığım halde aklımı çalıştırdığım için, araştırdığım için ki Allah arayana, isteyene, hak edene verir. Nasıl hak edersiniz? Çok araştırırsanız, akıllı, aklı, çok akıllı olmanıza gerek yok. Çok bilgili olmanıza da gerek yok. Ama bir konuyu samimi bir şekilde vicdanınızla bakıp da kim ne demiş, kim ne, de, ne diyor, kim ne demiyor, hepsini böyle bir kenara koyup da hepsini takip edip de sonunda kendi kalbiniz aklederek bunu e, okursanız doğruyu mutlaka bulursunuz. Bir insan bir şeyi çok isterse, çok çabalarsa, doğru dürüst isterse, doğru dürüst Allah'a duasını edip de e, Allah'tan isteyip de üstüne üstelik çalışıp didinip bunu hak ederse Allah ona mutlaka verir. Bu. Yoksa siz dua ediyorsunuz, Allah oradan ol deyip hemen olmuyor iş. Hak etmeniz gerekiyor. O yüzden çok akıllı olmaya, çok bilgili olmaya da gerek yok. Bir şeylere doğru, bu internet çağında en azından böyle şu anda. Çünkü ne yaparsınız bu sefer? Kafanızda onları ezbere tak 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 bilmeseniz de araştırır edersiniz internet sayesinde. Ve ne olur? Doğruyu yine bulursunuz. Onun için e, ben diyorum Diamond'ı çok da fazla abartmayın. Çünkü bu internet çağında herkes de var bu şey. Bunu doğru kullanan herkes Diamond'la mücadelesini verir. Hiçbir sorun yok. Çünkü dedim ya, internette her şey var zaten. Yeter ki vicdanını doğru kullan, aklını doğru kullan. Tartını sağlam sağlam olsun. Doğru dürüst tart. Adaletli bir şekilde mutlaka doğru yolu bulursun. Ve ben hep, hep ne diyorum? Diamond gerçekten de dediklerini yaptıktan sonra çok da güzel işler yapıyor. Bakın yanlış yanlış işler yapıyor hep demiyorum ben. Çok mükemmel işler de yapıyor. Çok doğru işler de yapıyor. Hatta dincilerin tüm yalanlarını güzel de çürütüyor. Ben buna bir karşı bir şeyim yok. Hatta çok İslam için çok mükemmel bir iş yapıyor. Bakın ciddi ciddi ciddi. Ama bir yerde ne yazık ki dincilerle Kur'an-ı Kerim'i de bir karıştırdığı için sanki aslında kendisi de biliyor ha Kur'an-ı Kerim'le bir alakası olmadığını ama sanki ama yine de Kur'an-ı Kerim dincilerin sözüymüş gibi bu kez oraya da vurmaya çalışıyor ama oraya vururken işte dincilere vurduğu gibi, hadislerde üzerinden vurduğu gibi vuramadığı için oraya, çünkü Kur'an'da çelişki olmadığı için. Ama o şimdi bunu illaki bilgili bilerek yapıyor demek istemiyorum aslında. O benim de belki yanlış bir şeyim olabilir. İlla bilerek olmasına gerek yok ama ön yargılı olduğu için İster istemez anlayamıyor. Çünkü samimi bir şekilde yaklaşmıyor Kur'an'a ve bazı şeyler kendi de biraz isteyerek ve istemeyerek bilmiyorum ama e, karıştırıyor birbirine ve e, yanlış aktararak Kur'an'da çelişki varmış gibi gösteriyor. Yani kısacası yalan konuşuyor. İsteyerek veya istemeyerek veyahut okuduğu kitaplardan veyahut takip ettiği Evrim Ağacı gibi olabilir ve başka ateistler veya agnostiklerin dediklerini daha baz alarak, yani insan sözüyle beraber Kur'an'ı e, da gerçek yazanı, neden yazdığını falan tam olarak anlamadan Kur'an'ı eleştir, eleştirebiliyor. Ama aslında bu eleştiri yapmadan önce bir ön yargısız bir şekilde, samimi bir şekilde Kur'an'a bir baksa, farklı tercümelerden bir okusa, bu cübbelilerin, feslerin, tefsirlerini, tercümelerini, onu bunu bir bıraksa, hadislerin ne dediğini bir bakmasa, sadece Kur'an üzerinden bir ilerlese aslında dediklerinin o dediği gibi olmadığını görecek ve e, saptırmamış olacak olayları ve çelişki olmadığını da görecek. Kur'an'ın bilime ters olmadığını da görecek. Ama bak her zaman aynı örneği veriyorum ama ne yapayım? Çünkü bu konuda mesela çıkıp özür dilemesini bekliyorum açık konuşmak gerekiyorsa. O mercan konusundaki e, denizlerin karışmaması konusundaki iki farklı ayette birisinde tatlı ve tuzlu sudan bahsediyor. Orada mercandan bahsetmiyor, inci ve mercandan. Sadece iki suyun birleştiği, yani o tuzlu sulardan bahsettiği ayette inci ve mercandan bahsettiği yerde e, sanki o öbüründe öyleymiş gibi yapıp da bakın Kur'an bilime ters. Bakın e, mercan çıkıyor diyor tatlı sudan, işte bu yanlış gibi şeylerle işte burada yalan konuşuyor. Bunu kavramadan yapıyorsa işte ben ne diyorum bu sefer o zaman? Ne kadar akıllı da olsan, bilgili de olsan bak kalbin akletmediği için kayboluyorsun. Aklın da kayb... Oha! <laughs> Bak aklında kayboluyorsun yani, bu kadar açık ve net. Gördün mü? Köpek bile havladı. <laughs> Şurada şunu da ekleyeyim. Ee, direkt telefon kapandı. Ee, bu kalp akletme konusunda da bunların bir tanesi yorum yazan bir tanesi, ben ona cevap vermiştim. Bayağı uzun bir cevap. Bana yazmış ki kalbin e, kalbi akletmiyor yazdığı yerde okumayı bıraktım yazmış. Yani ya bu, bunlar ya ne bileyim ne diyeyim bilmiyorum vallahi. Sen benim kocaman ya sana yazdığım cevabı okumuyorsun. Neymiş? Kalbi aklede, akleder mi diyorsun herhalde, kalbin aklet et, et, edeceğine inanmıyorsun herhalde anladığım kadarıyla. Bilmiyorum nedenini. Daha cevaba tahammülün yok. Cevabı dinlemiyorsun. Ama utanmadan siz yanlışsınız, bu doğru diyorsun. Yani çok da bir şey demeye gerek yok ya diyorum ya, ben size ne diyeyim bilmiyorum. İster beğenirsiniz, ister beğenmezsiniz, ister dinlersiniz, ister dinlemezsiniz. Size kimse beni dinleyeni demiyor zaten.
Buradan şu, şu sonuç da çıkmasın. Ben agnostiklere karşı değilim ha. Ee, yani hatta ateistler mesela, Japonları çok severim. Ateistler mesela. Çok ahlaklı insanlar ha. Akıllı insanlar, çok bilgili insanlar. Ben, ben buna gocunmam ki. Ama siz her şeyden gocunuyorsunuz diyeyim size. Bazı şeyler istediğiniz gibi olmazsa hemen aa, bu kaliteli bir insan değil, şu şöyle değil, ben bununla konuşmam, tartışmam, ben bunu ciddiye almam yapıyorsunuz. Onun için yani bunu yapmak sizi küçültür anca. Başka kimseyi değil. Yani kibirlenmeyin. Kendinizi çok da büyük bir bok da görmeyin, onu da söyleyeyim. Yani kafa çalışıyor diye kendinizi çok da büyük bir şey sanmayın. Yani hiç fark etmez. Yolun sonunda hepimiz toprağa gireceğiz. Hepimiz isteyelim istemeyelim Allah'a döneceğiz yani. O zaman kavrarsınız da dediğimizi. Yani yaratıcıya inanın inanmayın, beni hiç bağlamaz. Ama bunu söyleyeyim size. Ama kalkıp da e, Kur'an-ı Kerim'e saldırmaya devam ederseniz çok cevabını da hep güzelce alırsınız. Ben bunu söylemek istiyorum. Ve siz bundan sonra da o Dalyan temellerini Diamond'ın karşı, karşı karşıya getirip ezber, ezberleyin kimin ne dediğini, dincilerin argümanlarını. Karşı karşıya bir kendi kendinize vurup durun, kendiniz çalın, kendiniz kendiniz oynayın. Sonra da bakın kimse çıkamıyor diyor'un karşısında diyerek hatta onu poflayın. Kendiniz de güzel bir kandırın. Ne mutlu size. <laughs> Neyse ya, ben de burada sizinle uğraşıyorum ya, ben ne diyeyim size o kadar işimin arasında. Benim o kadar derdim var. Uğraştığım şeye bak. Hadi görüşmek üzere. Arabaya bindim arkadaş. İşte araba süreceğim, onun için ben kapatayım. Hadi görüşürüz. <laughs> Ne tuhaf insanlarsınız ya.